Bacılar, kardeşler iyi misiniz? Keyifler? Ne yaptınız? İyi misiniz? Neler yaptınız? Neler yaptınız? Keyfiniz yerinde mi her birinizin? Her biriniz iyisinizdir inşallah efendim. Ben de iyiyim, ben de iyiyim. Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür. Ben de iyiyim, çok şükür. Birisi sordu nihayet. Nihayet birisi daha sordu. Nihayet birileri geldi. Dedi ki pqueen dedi. Sen dedi. Nasılsın dedi. <laughs> Çok şükür iyiyiz dedik. Yoksa hiç soran yok. Hiç soran yok. İyi misin Pelin? Öldün mü Pelin? Kaldın mı Pelin? İyi miyim? <laughs> Yok yok, hep soruyorsunuz. Tamam. Tamam, hemen şimdi şey yaparsınız. Hemen şimdi sinirlisiniz. Projeye hazırlanıyorum. Allah sabır versin. Ne? Mimarlık mı? Ne yapacağız? Bir şey söyleyeyim mi? Ne yapacağımızı asla inanamayacaksınız. <laughs> Ne yapacağımızı asla inanamayacaksınız. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Asla sponsorlu bir şey değil. Yemin ediyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Beni kes. Bak beni ortadan ikiye yarsınlar. İçimi açsınlar, baksınlar. İçimdeki her hücreye kadar. Doğruyu söylüyorum. Fortnite <laughs> oynayacağız çünkü. Ya içine Kratos gelmiş. İçine Kratos gelmiş. Ben sabahtan beri kendi başıma dans ettirip gülüyorum. Ve kendi başına dans ettirip gülmek çok can sıkıcı. Ben de o yüzden dedim ki chatle birlikte dans ettirip gülerim. Bir de üstüne bunu Hakkı'ya da aldırdım. Harun'a da aldırdım. Bilal'e de aldırdım. Zorla. 4 kişi oynayacağız öyle. 4 kişi hep birlikte <laughs> oynayacağız. Belki de Kratos, bak duyarcı gibi davranayım mı? Belki de Kratos hep böyle dans etmek istiyordu ve hep kaslı olduğu için, kel olduğu için, işte tanrı olduğu için belki de hep kendini durdurdu. Belki onun hayali dansçı olmaktı. Bunu hiç Kratos'a sordular mı? Hı? Belki var ya. <laughs> Ay evet, bu arada siz dün gördünüz mü? Ben evimden fotoğraflar paylaştım. Pazartesi günü internetim bağlanıyormuş. Salıya buraya veda edebiliriz. Salı günü hatta burada olmayabiliriz. Diğer evde olabiliriz ya da çarşamba. Emin değilim. Ama burada olmayacağız efendim. Buradan gideceğiz. Buradan gideceğiz. Benim hem üst kat komşu terörü yaşamadığım hem de aynı zamanda ulan bu ev sallanıyor. Araba geçerken bile sallanıyor. Gideceğim korkusuyla yaşamadığım bir eve yerleşeceğiz. Seviyorduk burayı ama yani sevdiğimiz şeylerin bize de zarar vermemesi gerektiğini düşünüyorum. Kütahya'dayım, Kütahya'dayım. Evet, yine Kütahya'dayım. Bir şey değişmedi. Pandemi dönemi zaten Allah aşkına. Pandemi dönemi başka bir yere taşınılmaz ya. Gerçekten başka bir yere taşınılmaz. Niye ağlıyorsunuz? Ne oldu? Beni de ağlatırsınız. Yapmayın. Ben zaten çok duygusalım bu evden gideceğim için. Yeşil duvarsız ne yapacağız? Aa bak yeni duvarımız burası. Gördünüz mü yeni odamızı? Arkadaki poşeti kaldıracağım. Arkadaki poşeti kaldıracağım. Bir şey söyleyeceğim size. Masayı ne kadar aldım? Hadi. Hadi tahmin. Hadi tahmin. Hadi. Lan fiyatını nereden biliyorsunuz? 300 liraya aldım. Evet, nereden biliyorsunuz siz bunun fiyatını? Ha, ben dün Twitter'da birisine cevap verdim oradan. Oha! Her şeyi de okuyorsunuz. Her şeyi okuyorsunuz.
İnanılmaz. Nasıl bir stalkerlık bu? Nasıl bir stalkerlık bu? Yeni oda daha küçük. Çünkü büyük bir oda yok. Evin içerisinde gerçekten büyük tek bir oda bile yok. Eğer ki bunu hani böyle kurmasaydım, diğer türlü kursaydım bu sefer de arkada kapı gözüküyordu ama gene küçük bir arka plan olacaktı. Bakalım. İşte buraya o bahsettiğim raflar gelecek. Şuraya logo gelecek. Şuraya da diğer raf gelecek. Bir de buraya yüksek ihtimalle şey alacağım. Lambader. Lambader alacağım. Tatlı değil mi? Ben de beğendim. Ben de beğendim. Evkur'dan aldım. Evkur değil pardon. Tekzen'den aldım. Masamı Tekzen'den aldım. Burası da salon. Geldi mi? Arkada mı gene? Yine mi arkada? Yine mi geldi arkaya? Bir şey söyleyeceğim. Artık televizyonum var. Gördünüz mü? İçinde Netflix var. <laughs> Evet, dubleks. Ev dubleks. Burası normalde Batuhan ailesinin evi. Zaten hala Batuhan ailesinin evi de. Onlar erkek kardeşi Eskişehir'de bir fen lisesi kazanınca onlar oraya yerleştiler. Haliyle burası da boş kaldı. En son bir İzmir depremi olduktan sonra hem benim ailem hem Batuhan'ın ailesi çok ciddi anlamda rahatsız olunca ki biz de rahatsız olunca zaten dedik ki evi taşıyalım. <clears throat> Bartu hiç göremedi bu arada 20 yaş altı olduğu için. Çaksel olmuş <laughs> diyordu şimdi chatten. Bu arada fen lisesi kazandığında tabii ki de altını çizeceğim. <laughs> Tabii ki de altını çizeceğim. Evet, arkadaki koltuk buraya gelecek. Burada şu anda duran koltuk buraya gelecek. Öf ne? Ne var? Geçen gün yayını kapattırdın. Bunun farkında mısın? Elif Nazeller efendim 10 lira göndermiş. Abla selam, öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Rica etsem o güzel varoş mikrofonunla ve güzel sesinle Carlos Yaren Yanarım söyler misin? Seni istiyorum tabii ki de. Nerede benim varoşum?
İyi akşamlar gönül dostları. Hep birlikte.
Keşke bir tane oturuşum olsaydı. Sen bana aklımla başım arasındaki mesafe kadar yakınsın. Sen bana aklım... Burası sizde, burası sizde. Sen bana haramsın. Tövbe tutmaz iflah olmazsın sen asla. Yanarım, yanarım, ateşlere yürürüm. Yanarım, kül olurum savrulurum denize yağmurlara karışıp. Yarım oy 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 yanarım, yanarım, ateşlere yürürüm, kanarım, kül olurum savrulurum denize yağmurlara karışıp. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Oy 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 oy.
Ne ne ne?
Gruba davet et var. Katıl yok. Sen davet etsene beni direkt.
<laughs>
Edemiyorum.
Bak sol üstte artı işareti var ya.
Ya dur ben edeyim dur. Dur bekle, dans edip geliyorum bekle.
Oradan ben seni görüyorum. Sen ben görmüyorum. Ben uçuyorum.
Arkadaşlar kaltak düşmanlar görüyorum.
İnemiyorum.
Burası biraz
Allah, benim olduğum yere birileri indi.
İnemiyorum.
Benim olduğum yere birileri indi.
Ben inemiyorum. Aha ineceğim.
Kim indi? Ay burada biri var, burada biri var.
İniyorum.
Ben kaçıyorum. Nasıl kaçacağım? Burada biri var.
İndim.
Burada biri var. Nasıl
Aa,
Silahım var.
kaçacağım?
baltası çok.
Adamın.
Bilal burada, Bilal.
Aha vur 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 vur. Ay.
Aldım onu, aldım
Allah!
Mor var.
onun canını. Aldım onun canını.
Ne yapıyorsunuz? Beni de alın.
Kardeşim silah lazım silah.
Gel gel gel. İleride adam var. İleride adam var. Gel.
Ben de oynayayım lan. Nerede?
Dans edeceğim adamın karşısında.
Arkadaşlar.
Aldım birini. Aldım birini.
Aga role ro.
Ben o zaman onları şaşırtacağım.
Burada da biri var.
Onları şaşırtacağım. Dur.
Beni kaldırdı.
Search me, break my down. Aşağıda biri var.
Lan.
<laughs> Aşağıda birisi var. Ne yapıyorsunuz? O nasıl bir dans?
Kardeşim babayı öldürdüler ama.
Adamın cebini aldım lan.
<laughs> Lütfen vurma. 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 Hareketlerime bak.
Dur bir dakika.
Beni vurma.
Bot lan bu.
Ya bu ne?
Ben de düştüm.
Bacılar, kardeşler iyi misiniz? Keyifler. Ne yaptınız? Ne yaptınız? Neler yaptınız? İyi misiniz? Dünden bu yana hiç görüşemedik efendim. Biliyorsunuz ki dün Fortnite e-sporcusu olma yolundaki emin adımlarımızdan bir tanesini çok kötü, çok kötü diyorum. Çok şükür atlattık. <laughs> Çok kötü değil. Hayır, çok kötü değil. Çok iyi atlattık. Ben çok iyi atlattığımızı düşünüyorum. <laughs> Kesinlikle. İyiyiz bebeğim. Sen nasılsın? Ben deyim efendim. Çok çok teşekkür ediyorum. Elon Musk'ın korkunç planı.
İnsanın beynine doğru ekletiyorsun.
Deniz Akkaya bu arada cevap vermiş bize. Görselini birazdan arkadaşlar hazırlıyor.
Çip burada.
Yani Deniz Akkaya'nın cevap verdiği bir programı neden ciddiye alırsınız bilmiyorum ama <laughs> yani bilemiyorum tabii ama
Ben de bilmiyorum ne cevap verdiğini.
Evet, bakarız ona.
Çip şurada diyorsunuz.
Çip burada getirmiş çipi, öyle bir çip ki bunun peşinden insanlar koşuyor, birbirini öldürüyor.
işte.
Geleceğin dünyasında 2077 yani. Çünkü bazı mucizeleri sağlıyor bu çip. Aynı Elon Musk'ın çipi gibi değil mi? Bir görselimiz daha vardı belki Cyberpunk'la ilgili. Ve buradaki insanların değişimine bakın. Yarı robot olmuş insanlar.
Evet.
Artık yani her şeyle.
Daha çok sevgili Beyaz TV konuşmadan bir gün önce bizler konuştuk efendim. Bana gelen fotoğrafları hemen size tekrardan göstermek istiyorum. Bu yeni bir olay da değil. Yıllar önce Quantic Dream denen bir oyun firması aslında alttan alta mesaj verdi. Bakın bu çip takılmadan önce insan, bakın şurasına bir çip takılıyor. Aa, bakın çipe takıldıktan sonraki hali de bu. Yani Elon Musk bak dalgana kardeşim, zaten bunu yıllar önce biz zaten görmüşüz. Biz zaten yani, evet tabii biz oyun dünyası olarak zaten bu durumu, mevcuttaki durumu biz zaten biliyorduk. Ya da biz bekliyorduk yani. Bekliyorduk, diyorduk ki ne zaman acaba diyorduk. İşte o gün geldi. Anladılar. Anladılar kaç.
Bir de dışarısını
Yaman Company 10 lira göndermiş ama TikTok senin sesine hashtag açmış, geçmiş olsun. Ay <gasps> hem de bir numarada bu. Bu arada bir şey söyleyeceğim. 11.6 milyon görüntülenme benim Twitch üzerinde şu anda 19.3 milyon görüntülenmem var. 3 yalan olması 3,5 yıla yaklaşıyoruz ufak ufak. Neredeyse hemen hemen 3,5 yıldır yayın yapıyoruz. Bu bir şaka.
Bu benim sesim.
Bu bir şakaydı.
Bu benim sesim.
İroni. Bu bir şaka. Bu bir şaka.
Bu benim <laughs> sesim.
Bu bir şakaydı.
Bu benim sesim.
Bu bir şaka. Bu bir şakaydı. İroni. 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 Bu bir şaka. Bu bir şakaydı.
Ama bu şarkı söyleyen şarkı söylemiyor muydu?
İroni. Bu bir şaka.
Bugün sizlerle beraber efendim Animal Rescuer'a bakıyoruz. Çok sevgili Turkuaz Game, Turkuaz Interactive'de olabilir. Tam yanlış da söylemiş olabilirim. Kendileri bana oyunun inceleme kodunu göndermişler. Ben de dedim ki ya dedim hem dedim Türk bir ekip yapmış hem de dedim Türkçesi osu busu her şeyleri var. Hem de içinde Animal diye bir şey geçiyor. Hep birlikte bakalım dedim. Aga sakın! Hayır sakın ha!
You a medallion. Your duty is to rescue animals. They will never harm you, even the wild ones, by the power of the medallion. It's activated now. You are granted as animal rescuer. You'll have enemies because of this.
Ne gibi düşmanlarım?
Don't forget, they are looking for this medallion. Take the sword.
Ha, biçler. Benden alamazsınız. Bacılar, kardeşler iyi misiniz? Keyifler. Ne yaptınız? İyi misiniz? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah hepiniz. Sağ olun, çok teşekkür ediyorum efendim. İyiyim. Yoruldum birazcık dün. Biraz değil, bayağı yoruldum hatta. Dün direkt baygınlık geçirerek yatmışım, <laughs> uyumuşum. Cyberpunk'ları çok fazla görüyorum Cyberpunk yazdığınızı. Cyberpunk'la ilgili haberimi bekliyorum efendim. Haberimi bekliyorum. Abi bir dakika, mail gelmiş. Bekleyin. Bekleyin. Yani şöyle şimdi bana kod geldi. Ama benim kodu alacağım yerle alakalı bir problem ve bir sıkıntım var. Onu nasıl çözeceğim hiçbir fikrim yok. Size de söyleyemiyorum. Hayır, işin kötü tarafı sizden de <laughs> yardım isteyemiyorum. Sizden yardım isteyebilsem çok daha kolay olacak ama sizden yardım da isteyemediğim için bir şey de yapamıyorum. Eş. Hazır mıyız?
<laughs> Müthiş. Ben yarın mesela artık mecburen erkek yapmak. <laughs> Yani ben bilemiyorum artık. Belki yani yarın neler olacağını artık sadece Allah biliyor. Yani ben bilemiyorum. Ben gerçekten bilemiyorum. Neler yaparım, neler ederim, nelerin nasıl boyutunu ayarlarız. Bak hiçbir fikrim yok. Artık onu yarın yaşayıp göreceğiz hep birlikte. Nedir bu efendim? Tolga Çevik One Saint. Bir de donetler var. Birazdan da onları okuyacağım. Az dinlenelim.
Tamam.
Biraz olsun ya.
Kız altına bir şey giymedin mi sen? Telefonda konuşmuş sizdiniz herhalde. O nasıl erotik bir ses ya?
Bendim efendim.
Arkadaşım.
Kur'an çarpsın dükkanı kapadım ya.
Arkadaşım.
Ki açmam gerekiyor.
Bir kadına böyle davranılmaz. Annen sana bağırsın dur. Ben annenim bağırıyorum tamam.
Tamam.
Niye hoşuna gidiyor?
<laughs>
Çünkü bir babam var.
Hop tutmasam düşüyordun.
O benim elim değil ki.
Ama bir türlü duymuyorlar.
Oo!
Onları tahrik edecek şekilde bağır.
Ya ben çok gülüyordum neden? <laughs> Aşırı gülüyorum Tolga Çevik'e. Çok gülüyorum.
Bir ayı çağır.
Hocam ama gözükmemeniz gerekiyor.
Oo!
Bir ayıya rastlarsınız.
<laughs> Çok iyi değil mi işte? Teşekkür ediyorum. Sevgili Bilal abiye çok teşekkür ediyorum bu yayına geldiği için bu arada. Dur çalma Bilal abi. Dayanamam. Bugün sizlerle ve çok sevgili Twitch chat'iyle beraber efendim The Hex'e bakacağız. Böyle indie küçük minik bir oyun ve eski bir oyun aslında. Çok da eski değil. Aşırı da eski değil ama hafiften eski bir oyun. Kendisi böyle tam benim sevdiğim tarzlarda pixel art bir oyun efendim. Merhaba ne? Şurası iyi gibi sanki. Diyorsun ki müşterilerimden biri bir cinayet mi planlıyor? Ama hangisi? Merhaba. Hı. Hey! Dinleyin. Rahatsız edici bir çağrı aldım. Bu odadaki biri bir cinayet planlıyor. Oo, bence kesin kız. Kız kız kız. Sen şşt, samur çocuk. Gel buraya konuşalım. Oo mami. Kesin kedi çocuk. Bize %100 kedi çocuk. Diline dikkat et çocuk. Ben bir yemek yapma oyunundanım. Katil değilim. Bu arada oyunla alakalı şöyle bir güzellik söyleyeyim size. Oyundaki her bir karakter bir oyun türünü anlatıyor efendim. Bir oyun türünü temsil ediyor. Ne bunlar? Soda 2,5 dolar. Yemin ediyorum memleket bitmiş ha.
Ims. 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 Allah! Ama istemeden oldu. Ims. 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 Bak baba. Ya bize bu kız Süper Mario ile büyümüş ya. Bekle, bir tavsiye daha. Diyorum, başının etini yedi. Sen özel birisin çocuk ama boyunu aşacak şeyler yapma. Şimdi zıplama space'de olmadığı için bir çift problem yaşıyorum açıkçası. Hiç mouse'un sol tıkıyla zıplama, bu nedir? Aa! Oha, oyun güzel. Şu anlık güzel gidiyor. Arenimo mu? Lan Steam arkadaşlarım. Arkadaşlarım. Aa! Anda. Jahrein'in bilgisayarı eklediler abi. Ya bilici ya. Enes'e bak Enes'e. Ulan Enes. Ulan Enes. Sen var ya az değilsin ha Enes. Bacılar, kardeşler iyi misiniz? Keyifler. Ne yaptınız? Büyük gün. Biz birazcık geç girdik. Biz birazcık geç girdik şeye çünkü biliyorsunuz ki ben Kütahya'da yaşıyorum. <laughs> Biliyorsunuz ki ben Kütahya'da yaşıyorum. Kütahya'da yaşadığım için de hızlı bir internete sahip değilim. Lokasyon Kütahya olduğu için, sene de 2020 olduğu için ne yazık ki 2077'ye henüz daha gidemediğimiz için mecburen çok geç girdik ama çok şükür girdik. Çok az %10'luk bir indirime kaldı ama artık dedim ki yani dedim hocam dedim biraz daha dedim beklersem oturduğum yerde kuduracağım. Oturduğum yerde dedim kudurukluk gelecek. O yüzden dedim ki girdim, en azından o %10'u birlikte bekleyelim.
Good morning, Night City! Yesterday,
Günaydın Night City! Ama bir saniye hocam. Hocam Türkçe.
Haywood, thanks to unabated gang war.
Heh, şimdi ben size söyleyeyim mi? Ben diyorum ki göçebe olalım. Nasıl fikir? Yoksa şey mi böyle? <laughs> Kardeşim biz var ya Night City'nin kokusunu çekmişiz işimize. Kokusunu mu olalım? Şirketçi olmam ya. Şirketçi olamam. Şirketçi hayır. Ne yapacağız biz şirketçiyi? Şirketçi hiç bana göre değil ki. Ne yapacağım ben şirketçi olup? Kameranı sol aşağı alabilirsin. Sol aşağıda daha iyi olursa tabii ki de alabilirim sol aşağıya. Aa, manyak mıyım ben erkek olayım? <laughs> Direkt ben kadına çökem yapıyorum ve kadına çöküyorum. Aa, ama bir dakika. Bir şey... Görüntü kalitesi nasıl gözüküyor şu an sizde? Ben de aşırı iyi ve çok güzel gözüküyor şu an oyun. Şimdi kadın olup kendimize başka şeyler ekleyebiliyor muyuz? He? Bunu sormak istedim. <laughs> Ay çok güzelim. Ses tonu?
I'm V.
I'm V.
<laughs> Çok iyi şu an. Şu an ben sesimi aşırı beğendim. Ten rengimi nedense çok beğendim. Deri türü. Anam. Dönmüyor musun sen ya? Ha neyle dönüyorsun? QV ile. Ha, o kadar da dönme. Ha şöyle kal. Aa, full chill basabiliyor muyum ben sana? Dur bakayım. Ay çok güzel, Sims gibi bayıldım. <laughs> Bayıldım. Neyse zaten ben seni haçan yapmaya kıyamam. Sen aşırı güzel oldun. Oy! Havari dur ya. <laughs> Ya 2077'de diyorlar ki çok iyi şeyler gelecekmiş. <laughs> Hani yok idi? <laughs> Hani yok idi. Ben sana kıyamam. Sana haçan burunları yapmaya kıyamam ben. Bebiş. İstemiyorum. İstemiyorum. 10 aklınızda dursun ama tamam. 18. 18 niye böyle? 18 şöyle değil mi bak? 20 abi. Abi 20 okey abi. 20 okey. Tamam ben 20'deyim. 20 okey. 20 okey. 20 20. Net 20 abi. 20. Al 20'yi. 20 resmen diyor ki üp bini. Üp bini. Bacılar, kardeşler iyi misiniz? Keyifler. Ne yaptınız? İyi misiniz? Neler yaptınız? Neler yaptınız? Normalde çok daha erken girecektik. Çok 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 daha erken girecektik ama ne oldu? Ama ne oldu? Oyunu baştan indirmek <laughs> zorunda kaldım. Yemin ediyorum akşama bile yetişemeyebilirdik biliyor musunuz? Birazcık daha geç öğrenseydim. Azıcık daha geç öğrenseydim akşama bile, bu akşam bile yayın olmuyordu. Çok azıcık geç şey yapsaydım, öğrenseydim. İyi misiniz? Neler yaptınız? Keyfiniz yerindedir inşallah. Keyfinizi yerine getirecek bir haber vereyim. Sevgili, sevgili aboneler. İşte hep diyordunuz ki ulan diyordunuz bu Pqueen'e aboneyim. Hiçbir boka yaramıyor. <laughs> Hiçbir işe yaramıyor lan. Ulan hiçbir işe yaramıyor. Her ay, her ay 8 lira Prime'ımdan çekiyor. Yeni çıtırık pıtırık gobit ekmek oldum. 0 lira vermiş olabilirim ama ben zaten gönlümden ona bağlıyım. Aboneyim. Yok işte diyorum, ulan yemin ediyorum 24 aydır yeniliyorum. Bunun bize hiçbir hayrı yok <laughs> diyordunuz ki. Bugün otururken dedim ki ben dedim Game Bio'dan dedim 4 tane dedim Cyberpunk alayım dedim. Ve dedim abonelere vereyim dedim. Nasıl? Sizler nasılsınız? Bu arada yüksek ihtimalle bu evdeki son yayın. Bu evdeki son yayın. Efendim bu son. Bu son yani son kez bu arka plan var. Son kez bu evdeyiz. Çünkü yarın bir aksilik çıkmazsa yarın bütün eşyalarımı toplayacağım. Bütün bilgisayarımı en azından toplayacağım. Ve yarın bilgisayar diğer eve gidecek. Yarın oradaki arka planı halledeceğiz. Ve bundan sonraki yayınlar yeni evden olacak. Bu gece son, biraz sonra vecihim geçti. Duydunuz mu? Bir daha vecihi de yok. Hiç kimse, hiç kimse yok. Ya niye geldin? Gel atmayacağım gel. Ya atmayacağım. Gel gel. Gel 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 gel. Gel atmayacağım gel. Gel ya atmayacağım gel gel. Oy oy. Ay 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 ay. Sokağa atacağım. <laughs> Ya atmayacağım derken. Ya gelme ya. Bak burası, bak burası benim yerim. Burası ya bak bak burası benim yerim. Orası burası benim yerim. Orası senin yerin. <laughs> Allah şükürler olsun. Boyum posum yerinde. Uzun boylu biriyim. Haydi bir şuna bir bakalım. Hıps.
Evet Duygu, bağır ona tekrar. Benim ağlamam lazım de.
Ben ağlayacağım, ben sen değil.
Tamam sen ağla sen.
Çok önemli bir konu için size geldim. Dünyanın size ihtiyacı var. Arkadaşım.
Fazlasıyla yeterim.
Hayır. Gırtlaktan söylenen bir isim bul ona.
Tiroid.
Bak gene çok güzel olmuş.
Aç gelinin yüzünü.
Öpme vakti.
Yok. Hayır hanımefendi.
Yemin ediyorum bu sizsiniz ya. Allah çarpsınız gibisiniz. Yani biriyle yakınlaşıyoruz oyunda. Dün yayın tekrarını izliyorum işte. Yayında ne oldu ne bitti falan diye yayın tekrarına bakayım dedim. Yemin ediyorum aralıksız chatte sürekli olarak öpme muhabbeti, sürekli öpüşme muhabbeti dönüyor bak. Yani hangi cinsle, hangi şeyle, insanla, hangi isimdeki bireyle karşı karşıya gelirsek gelelim hiç fark etmiyor. Chatte bir öpüşme muhabbeti gerçekten. Yani yayında herhangi birini görürüz.
Gelinin yüzünü.
Chat.
Öpme vakti.
Yok. Hayır.
Alo.
Alo.
Mahmut.
Gerizekalı Mahmut kim?
Demek ki biz birbirimiz için yaratılmışız.
Mahmut kim?
Mahmut benim Seher olmazsa manitam.
Arkadaşım.
Ha.
Konuş. Seher'i arıyorsun.
Alo.
Alo.
Aa, merhabalar ben Tolgiş.
Tolgiş mi?
Rahatsız ediyorum. Kimle görüşüyorum?
Mahmut ben.
Bebeğim. Ya ne yapayım?
Arkadaşım Beyefendi sizin isminiz
Mahmut ama.
Ya Tolgiş.
ne?
Teşekkür ediyorum vallahi.
Makam olarak yüksel. Makam olarak yüksel.
Makam. Makam olarak belediye başkanı mısınız?
Yok. Onun aşağısındayım.
Belediye başkanının
Al.
daha aşağısı.
Peki bir şey söyleyeyim mi? Neden komple lateks giymiş? <laughs>
Adam ölmüş dük gülüyor.
Hiç dükünde değil yani.
Hangi elimi? Kaç yaşındasın?
Çok güzel. Bundan sonra bak, bundan sonra hiç dükümde değil lafını kullanabiliriz. Bu güzel. Kaldığımız yerden Cyberpunk 2077 macerasına sokaklarda devam ediyoruz efendim. Ne oluyor ya? Ben mi? Oo, bu kim? <gasps> Ya.
Taking over.
Aldım tareti. Abo. Gerizekalı böyle sıkacaktın işte. Ben de, ben de, ben de.
Ground, Murphy, come on. Evac announcement. Broadcast it across all frequencies and let's get moving.
Sheesh.
Neyini açamadın ya?
Who wrote this manifesto?
Really need me to answer that question?
Allah çarpsın şimdi beynine vuracağım ha.
Jesus, Johnny. You've gone off the deep end. That's coming from a chair jock.
Get ready. Careful.
Lan. Oo, tek atan. Oo yeah. Sola bakmıyorsun bebişim. Nereden gelsem oradan indim bak. Silah Oo! Ne oluyor? Etme git. Aa git.
Shit! That's Adam Smasher!
Adam Smasher kim?
Johnny, run!
Merhaba.
Fate's worse than death.
Ne taktınız bana? Takma bana. Ya çıkarın lan.
I didn't want him to die.
なぜこのようなことを。
Bana ne koduymuş?
Why did you do this?
Kullan kızım kullan, bir şey olmaz. Ne oldu? Allah. Merhaba. Oğlum bunlar kim? Bana bir silah ver sen bana. Sen bana silah ver sonra da şov izle. Ver ver ver. Ha şimdi izle bak. Şimdi önce hangi keli vurayım? Önce sağdaki keli vurayım. Ne çirkin silahım varmış ya. Oğlum bunlar ölmüyor. Lan ölümsüz bu. Ben motoruna sıkayım bunun. Öleceğim. O gitti bak. Şimdi sıra bunda.